Yeni bir videoda herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Evet, bugün Martis ile birlikteyiz.
Smash them!
Çok Martis isteyen vardı yayınlarda da yorumlarda da.
All troops deployed.
Dedim bir Martis oynayayım.
Ashura, to our next world.
Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar, bol bol yorum bekliyorum sizlerden. Geçen gün yorum talebinde bulundum, sağ olsun arkadaşlarımız üç yüz yorum yapmışsınız, teşekkür ederim. Ee, böyle giderse kanalı e, daha da aktifleştirebileceğiz arkadaşlar. Sizlerden yorum desteklerini bekliyorum.
So weak.
Adam benden iyi kasıldı bu arada. Önde gitti, devam etti, başladı daha doğrusu. Şuradan ben cesaret botlarımı bir alayım. Bu infazını kullandı zaten.
My blade's only delight, an enemy's blood.
İnfaz diyorum, misillemesini kullandı bu adam. Aga be, kulenin altına girmedi. Girse çok tatlı olurdu.
My fate is to kill.
Şuradan bir minyon farmı geliyor. Bir tanesini alabileceğiz sadece, olsun.
Let's slaughter.
İyi başlamıştık.
Initiate retreat!
The battle continues.
Şöyle bir base atalım. Alucard'ı kulenin altına sokabilsem çok tatlı olurdu. Bizim ormancı kim? Saber. A D C'leri Moskov. Ee. Ya minyon farmında çok düştüm ya.
Wait for me.
Minyon farmında oldukça fazla düşüş yap yaşadık.
First blood.
Güzel bir first blood'ımız geldi.
Thank you.
Şuradan çıkalım ki dayağı yemeyelim. Oğlum beş yüz vurmak için değdi mi lan? Ne gereksiz bu ultiydi oğlum o. Misillemesi dönmüştür diye tahmin ediyorum bunun. Ben öncelik olarak bir ikinci balta değil de kanutsamış alırım. Daha sonra savunma yaparız.
Request backup.
Düşman kayıp.
Enemy missing. Ally has been slain.
The ray I shed down lends mankind the strength of war.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Oy, misillemeyle ne yardı bizi be. Tamam, Malugard gitti, sıkıntı yok.
Back to the fight.
Ormancılarına düşürdük. En önemli şey buydu zaten. Şimdi Gold'da bir tık geriyiz. Onu halletmemiz lazım.
Adamlar kuleden çok beslendi ya.
I will bring all under my reign.
Kötü oldu.
Initiate retreat.
Burayı turluyorlar. Benim çıkmamı bekliyor çakal. Yer miyim ben?
Kindness can't save the world.
Yemem.
Initiate retreat.
Heh.
Power does.
Şimdi oldu.
Enemy has been slain.
Aa dur, orada gözüktü mü?
Initiate retreat.
Gözüktü, tamam. Şimdi biraz da benim gold almam lazım.
Too few fights, too long.
An enemy has been slain. An ally has been slain. The enemy has slain the turtle.
Güzel, yüz yetmiş üç gold.
Good game. Killing spree. Shut down.
Eğer ki araba gelmezse yararım burayı.
I was born a warrior.
You destroyed a
Güzel.
My weapon is my soul.
turret.
Base atmaya gerek yok. İkinci baltam çıktı. Tamam. Burası okey. Şimdi umutsuzluk alacaktım da ben umutsuzluğu hemen avcı darbesine bırakıyorum abi yerine. Sakin ol Louis.
Fight back, you poor thing.
Louis abi sinirlenmiş ya. Deli gibi skill atıyor bana şu an.
An enemy has been slain. Initiate retreat.
Şurayı ittirip bir takım fightlarına katılmam lazım.
Give me a strong
Güzel. Dyrroth'u korkutabiliyoruz. Ah be kardeşim. Çok korkak oynuyorsunuz şu oyunu be.
Initiate retreat. An ally has been enemy slain.
Gelin oğlum kapışalım, kafa göz birbirimize gelelim. Ağzımızı burnumuzu yaralım birbirimizin, gelin.
Now face your end.
Shut down.
Tamam güzel. Ben buradan çıktım da üst kulem gitti. Araba da orada çünkü. Ben bir base atayım. Şu avcı darbesini alalım.
Our turret has been destroyed.
The battle continues.
Avcı darbesinden sonra bir ee, vahşi güç zırhı ve antik zırh yapalım.
Our turret, our turret is under attack.
Çünkü rakipten Moskov, Dyrroth, Alucard var. Bunlar için iyi olur diye düşünüyorum. Araba içinde Dyrroth'la birlikte aşağıda.
Fight back, you poor Thing.
Arkadaşlar midi açabilirseniz ne güzel. Açamazsanız canınız sağ olsun.
Well played.
Açılmayacak gibi duruyor. Abi bak yanlış yapıyorlar. Araba lane'deki adamı satmayacak abi. Lane'deki adama gank gelecek araba. Bak iki kule yardım buradan. Gerek var mıydı?
In bloodbath.
Ally has
Yani ne oldu yani sen şimdi o adamı oraya götürünce kankim? Yani. Emirhan.
No time for complacence. Fight on. Let
Killing spree. Double kill. Initiate retreat.
Abi fazla girmeyeceğim. Oraya çok güzel oynadım çünkü.
An enemy has been slain.
Daha da girmenin bir anlamı yok. Onur. Ha.
back, you poor thing.
Ne var lan? Ne var lan?
Back to the fight.
Güzel oynadık bence orayı. iki kill iki kill'dir. Aa. Aa. Ne yapıyorsun lan?
Has been slain.
Hatırlıyorum. Black Desert'tan arkadaş Yumi Frozen. Aynı be ya. Ay Atlasçığıma bak sen ya.
I don't seek power. I am power.
My back. Şimdi yukarı çıkalım abi. Burada kim var? Direct.
An ally has been slain. An enemy
Oo ölmüyor. Beyler.
Initiate retreat.
No time for complacence. Fight.
Abi umutsuzluğa gerek yok. Bir dakika. Bir dakika. Şurada bir anlaşalım. Umutsuzluğa gerek yok abi. Öncelik antik zırh. Alucard için antik zırh. Ee, Vahşi Savaşçının öfkesi. Hem büyü hem zırh savunması veren item. Ee, bilmeyenler için arkadaşlar şöyle bir özelliği var. dört fiziksel savunma ve büyü direnci kazandırıyor. Bu, bu etki beş yüke kadar birikiyor. Böylelikle büyü direnciniz artmış oluyor. Güzel.
Give me a stronger rival.
Beni bırak ya. Bak beni bırak ya. Öldün işte, beni bırak ya.
Initiate retreat.
O araba çok güzel yerde çarptı ama bizimkiler halletti orayı.
Has been slain.
The battle continues.
Dur biraz emoji spam yapayım arkadaşlar.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Gel lan buraya. Seni gidi Mozgov seni.
Biz kule gidici biraz ama
Our turret is under attack. Your team destroyed slain.
güzel, bana gerek kalmadı.
Launch attack. Ally has been slain. Unstoppable.
Oy, F P S düştü lan.
Our turret has been destroyed. Double kill.
F P S felç geçirdi oğlum, bir şey oldu lan.
Under attack.
Eyvah. Ya bilgisayar gitti ya oyun gitti arkadaşlar. Sizce hangisi? iki bin seksenli bilgisayarın geldiği hale bak.
Your team destroyed a turret.
iki fight'te F P S düştü.
Weak.
Güzel, turtle'ımızı aldık. Avcı darbemiz var. Alucard gelmek ister misin? Görüş verdim biliyorum. Araba geliyor. Ama araba gidince vazgeçti gelmekten. Bu lane'i ittirmeyeceğim abi.
I don't seek power.
Bu lane'de bekleyeceğiz.
I am the power.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
O nasıl double kill onda kaldı lan?
An ally has been slain.
Vay anasını sayın seyirciler.
An enemy has been slain. Godlike.
Tamam, bunu kule altında emçükledik.
Double kill. Wiped out.
Güzel bir wipeout oldu. Mid'i açalım.
Give me a stronger
Açacağım yani daha doğrusu şimdi. Şunu alayım da be. Hazırda almışken bırakmayayım.
Your team destroyed a turret.
Arası açıldı zaten de. Aslında gitsem bitirebilir miydim diye düşünüyorum da bitiremezdik herhalde ya.
You destroyed a turret.
Hepsi hemen hemen doğmaları birbirine eşit.
fight back, you poor thing.
You destroyed a turret.
Bitmezdi diye düşünüyorum. Ee, ben buradan bir bak korkunç silah alayım.
Ult is ready.
So weak.
La Yumi gel buraya Yumi.
Legendary. Ally has been slain. Double kill.
Hayırdır? Oğlum F P S.
Killing.
F P S. Alo mayday mayday. Oğlum ne oluyor ya?
Ağam çok kasıyor ya.
To the fight.
Attack the Lord.
Attack the Lord. Girin abi şu Lord'a. Adam doğasını bastı. Biri misilleme bastı. Ona rağmen bence güzel hasar vurduk be.
Attack the Lord.
Şimdi abi Lord çıkacak. Satmayın demek bu aslında Attack the Lord'um. Satmayın.
Yeah. Give me a stronger rival.
Şimdi on saniye.
Request backup.
Biraz bekleyelim. Araba güzel bedavadan kafa attı.
Mega kill.
Moruk kafaları biz vuruyoruz. Adamlar bizi kesiyor. Nasıl oluyor bu olay? Çok iyi.
Legendary. Well played. Launch attack.
Ya kardeşim babaannem de mi Martis'ti ya? Yalnız beyler. Attack the Lord ya.
Attack the Lord.
Gel buraya.
Turret is under attack.
Gel buraya.
Launch attack.
Hey alo.
Request backup.
Toplanın, bırakın orayı. İki kişi her türlü tutar o üç milyonu. Mid'den minyon yok. Alt kuleden minyon yok.
Our turret has been destroyed.
Gelin buraya alalım. Araba gelmeden önce bir an önce almamız lazım. Haydi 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 haydi. Gayet güzel. Tamam.
Initiate retreat.
Şimdi bir base'e bir bakalım ne var ne yok. Build'imiz çok güzel oldu bu arada. Tam rakibe göre bir build oldu. Avcı darbesiyle başlamam bence iyi bir başlangıçtı. Arabaları çok satıyor. Oy çok güzel.
Has been slain.
Tamam abi oyun bitti. Bizimkiler halletti oyunu.
Ally has been slain.
Geldim. Şimdi girebiliriz. Açın bu kuleyi abi.
My fate is
You destroyed a turret. Launch attack.
Abi.
Game.
Karambole geldik abi.
An enemy has
Güzel. O da bitti. Bu da bitti. Güzel bir maç oldu. Şimdi bir bakalım.
victory.
M V P'yi almadım diye düşünüyorum. M V P bende değil galiba. Çünkü takımda çok iyi killer çıktı. Yani M V P'yi bana mı vermiş? Bana vermiş. Takım oyunu da çok güzeldi.
Ee, özellikle Javier bayağı hasar vurdu. Atlas çok güzel ultiler attı. Zaten bu benim başka bir oyundan arkadaşımmış. Ee, Black Desert Online diye bir oyun var. Onu oynuyoruz. Oradan arkadaşım. Şimdi elli yedi K hasar, elli altı bin dokuz yüz yetmiş dokuz vurmuşum. elli yedi K diyelim. yirmi K kule hasarım var. Bu oyunda kule açmak zaten oyunun kazanmanın en kolay yolu arkadaşlar. Bunu zaten her videoda hemen hemen dile getiriyorum yan kanalda. Güzel. Bence iyi bir maç oldu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İstek hero'larınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.